Yetimim ben, vurma bana.
Bana ne amına koyayım?
Sefer bizimdir, zafer Allah'ın. Türkler geliyor, yıkılsın kandil. Göklerde atak, dağlarda altay, kurşun sesleri altında tek bir savaş, bu Türk'ün düğünü demek. Saldır be yiğidim, var olsun ülküm. Yerdeki ordusu biziz Allah'ın. Titresin dünya, ne mutlu Türk'üm. Bas bas mermiyi bas. Haine soysuza vermiyi bas. Şafakta dağıtın inlerini. Yuvarla taşlara leşlerini. Gel gel dağlara gel.
Aldık Direkt direkt aldık kanka.
Şöhler pöhler deli.
Kendi isteği. Sen
Need for Speed same need for Arabia. Buz gibi flow tıpkı Sibirya. Şimekli la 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 bastırdı damara. Valla cano bu işler bize ters ya. Basmadım doping like Roma Totti. Nispeten işlere gerekli money. Roma
Which bumboclaat dog I am? 'Cause this morning mi wake
Polis. Sahne bizim baba like patata. Bütün hasımlara çektim ratata. Pa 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 pafla. Bak cano bu tas iki katı tasla. İzin asla almam çünkü bana göre del. Yunuslarla mücadele bu sana göre del. Sanık benim dediler, suçlandı bu zanlı. Oxford'da master'dan yüksekti Reyhanlı.
Alles gut, Digga, Motherfucker, Kicker. Hatun ist ein Dribbling, Pablo Sarabia. Kilitlendim hedefe, elimden düşmez asla silah. Kafa yüksek sanki kimse göremez Burj Khalifa.
Keyfim paşa, evim üstü piramit. Kekolar ve gencolar hızlı ve dinamik. Olmam gerektiğini söylüyorlar bana sakin. Almanya'dan gelmiyor olan ot danslar gibi dakik. Dominikli değilim, oynamam domino. Aşiret kasaba üstünde çakar. Sarı.